itopya nokta com YouTube kanalındaki efsane sistem toplama videosu devam ediyor. Bugün de yanımızda KUARK-SPARK M D var. Yani monitör dahil bir sistem. Sadece monitör dahil değil, bu sisteme iki adet de çok güzel hediyesi bulunuyor bu sistemin. Detaylardan zaten ilerleyen kısımda bahsedeceğiz. Bu sistemde Asus'tan R T X dört bin altmış ve Intel'den i beş on iki bin dört yüz F bulunuyor. Bunun dışında diğer ekipmanlar da onlara eşlik ediyor. Gelin şimdi sistem içerisindeki parçaları biraz daha yakından tanıyalım. Sistemi tanımaya ekran kartımızdan başlıyoruz. Bir bilgisayardan, bir sistemden bahsediyorsak tabii ki ilk parçamız ekran kartımız. En merak edilen parçamız ekran kartımız oluyor genelde. Burada Asus'tan GeForce R T X dört bin altmış Dual O C V iki Edition ekran kartını kullanıyoruz. V RAM kapasitesine baktığımız zaman içerisinde sekiz gigabaytlık G D D R altı bellekleri görüyoruz. Bunun yanında fabrikasyon olarak O C bir model, yani fabrikasyon olarak hız aşırtma yapılmış, içerisinde standart bir dört bin altmışa göre daha fazla saat hızına sahip. Buradaki saat hızına baktığımız zamansa iki bin dört yüz altmış megahertz'den iki bin beş yüz otuz beş megahertz'e arttırılmış bir hız görüyoruz. Bunun yanında C U D A çekirdeğine baktığımız zamansa üç bin yetmiş iki adet C U D A çekirdeği bizi karşılıyor. Yapay zeka performansı ise saniyede iki yüz kırk altı trilyonluk işlem kapasitesine sahip. İçerisinde dördüncü nesil Tensor, üçüncü nesil R T çekirdekleri bulunuyor. Bunlar sayesinde R T X ve D L S S teknolojilerini kullanabiliyoruz. Bu teknolojiler nedir peki? Bunlara baktığımız zaman D L S S bir ölçeklendirme teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde biz çok daha fazla F P S elde edebiliyoruz. Ekran kartımız görüntüyü yeniden işlerken burada araya yapay zekanın gücüyle birlikte pikseller sıkıştırıyor. Biz böylece görüntüde bir bozulma hissetmeden daha yüksek kare hızları elde edebiliyoruz. Böylece oyunu çok daha akışkan bir şekilde oynayabiliyoruz. Bunun yanında sıfırdan kare yaratma teknolojisi olan Frame Generation özelliği de yine bu ekran kartı içerisinde bulunuyor. Bu sayede çok daha yüksek performans elde edebiliyoruz. Ayrıca R T X tabii ki oyunumuzu güzelleştiren detaylardan bir tanesi ışın izleme teknolojisi. Bu da oyunlarda ve destekleyen uygulamalarda sahneleri daha gerçekçi bir şekilde görmemize olanak sağlıyor. Işığı gerçek zamanlı olarak hesaplayıp kırarak daha güzel bir oyun atmosferi elde etmemizi sağlıyor. R T X'in dışında tabii ki Nvidia Studio ve Broadcast gibi yazılımları da kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında Reflex gibi rekabetçi oyuncuların seveceği teknolojileri de yine bu kartta kullanabiliyorsunuz. Soğutma kısmına geçtiğimizde burada eksen teknolojili fan tasarımı sayesinde verimli bir hava akışı sağlanıyor. Bu havayı ileten fanlarsa çift rulmanlı bir yapıya sahip. Bu sayede hem iki kata kadar dayanıklılık hem de sessiz bir çalışma sağlanabiliyor. Bunun yanında daha da fazla sessizlik isteyenler için sıfır desibel özelliği de mevcut. elli derecenin altındaki sıcaklıklarda fanlar çalışmıyor. Böylece sessiz bir kullanım sağlanıyor. Ekran kartında son değineceğimiz konu arkadaki bağlantı noktaları. Bir adet H D M I, üç adet ise DisplayPort bağlantı yuvası bulunuyor. Sıra geldi işlemciye. Burada da Intel'den i beş on iki bin dört yüz F'yi kullandık. D D R beş dünyasına girmek isteyenler için uygun fiyatlı alternatiflerden bir tanesi olarak ön plana çıkıyor. Bizim de daha önce birçok sistemde kullandığımız ve sevdiğimiz işlemcilerden bir tanesi. altı çekirdek on iki iş parçacığı yapısıyla günümüzde hala tüm kullanım senaryolarında bize belli bir seviyenin üstünde rahatlıkla güç sağlayabiliyor. İşlemcinin ismi içerisinde K ibaresi bulunmuyor. Bu da Intel ailesinde ne anlama geliyor? Yani çarpan kilitleri kapalı, overclock yapamadığımız anlamına geliyor.
Ancak içerisindeki altı çekirdeğin altısı da performans çekirdeği ve bu performans çekirdekleri dört nokta dört gigahertz'lik oldukça yüksek bir frekans hızında çıkabiliyor. Bu sayede yüksek performansı elde edebiliyoruz. Bunun dışında takılardan devam edecek olursak bir de içerisinde F ibaresi var. Bu da Intel ailesinde ne anlama geliyor? İçerisinde herhangi bir dahili grafik birimi bulunmuyor. Yani bu işlemciyle anakart üzerinden onboard olarak görüntü alamıyorsunuz. Harici bir grafik birimine ihtiyacınız bulunuyor. Bu sistemde de o zaten R T X dört bin altmış fazlasıyla bizim için güç sağlıyor olacak. Son belirteceğim teknik detay ise on sekiz megabaytlık Intel akıllı ön belleğinin olduğu. Bunun dışında kutu içerisinden bir de stok fan çıkıyor. Bu da sistemin temel maliyetini azaltmak için bizim sevdiğimiz detaylardan bir tanesi. Bu sayede harici bir soğutucu ihtiyacınız olmuyor en azından ilk etapta. Daha ilerleyen dönemlerde bütçeniz el verdiğinde isterseniz daha farklı bir soğutucu tercih edebilirsiniz veya direkt şu anda bu işlemciyi farklı bir soğutucuyla satın alabilirsiniz. Özelleştirme seçenekleri arasında oldukça güçlü soğutma seçeneklerini göreceksiniz. Bunlardan herhangi bir tanesini seçerek işlemcinizi daha serin bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi sırada tüm parçaları taşıyacak donanım var. O da tabii ki anakartımız. Buradaki anakartımız Asus'tan Prime H altı yüz on M K D D R beş A R G B yani A R G B modeli, adreslenebilir R G B modeli. Bununla ilgili detayı ileride vereceğim. Uygun fiyatlı D D R beş bir anakart olarak ön plana çıkıyor. Merkeze baktığımızda burada bizi L G A bin yedi yüz soketimiz karşılıyor. Bu da on iki, on üç ve on dördüncü nesil işlemcilerin desteği olduğu anlamına geliyor. Özelleştirme seçeneklerinde zaten on iki bin dört yüz F dışında diğer işlemcileri de göreceksiniz. Oradaki tüm işlemciler bu anakartla uyumlu. Oradaki özelleştirme seçeneğinde bulunan işlemciler dışında da ileride daha farklı bir modelle güncellemek isterseniz yine BIOS güncellemesini yaptıktan sonra bu anakartı kullanmaya devam edebilirsiniz. Hemen yan tarafta iki adet RAM slotu mevcut. Bu RAM slotları kırk sekiz çarpı iki toplamda doksan altı gigabaytlık bir kapasiteyi destekliyor. Bunun yanında beş bin altı yüz megahertz'lik frekansa kadar olan RAM'lerinizi de yine burada kullanabiliyorsunuz. RAM'lerden hemen sonra şöyle hafif bir çapraz aşağı yaparak M iki slotumuza gitmek istiyorum. Burada da P C I Express üç sıfır X dört slotuna sahibiz. Burada otuz iki gigabaytlık saniyede veri aktarımımız bulunuyor. M iki S S D'lerimizi, yüksek okumalı S S D'lerimizi burada kullanabiliyoruz. Bunun dışında SATA birimli bir depolama bağlamak isteyenler için ise dört adet SATA altı gigabit başlığı da yine anakart üzerinde bulunuyor. M iki slotumuzdan onun hemen altına baktığımızda burada X on altı slotumuzu görüyoruz. Ekran kartımızı takacağımız slot burası. Burada da P C I Express dört sıfır X on altı slotumuz mevcut. Burada yine yüksek band genişliğine sahip veri aktarımı mevcut. Bunun dışında bir adet de altta X bir yuvası mevcut. Bu da P C I Express üç sıfır hızını destekliyor. Bunların dışında ön tarafta az önce bahsettiğim A R G B'de dahil olmak üzere diğer bağlantı yuvaları mevcut. Şu an ekranda okuyabilirsiniz. Arka tarafta da yine ihtiyacımız olacak bağlantı yuvalarını ekranda görüyorsunuz. Sıradaki parça RAM. Burada Corsair'dan Vengeance RAM'i tercih ettik. Burada beş bin iki yüz megahertz'lik bir frekans hızına ve C L kırk gecikme değerine sahibiz. Bunun dışında on altı gigabaytlık bir bellek kapasitesi de bize sunuyor. Bu sayede tek slotta on altı gigabayt elde edebiliyoruz. Siz dilerseniz yine özelleştirme seçeneklerinden Artı bire tıklayarak dilerseniz satın alırken dilerseniz ilerleyen dönemde kapasitenizi yükseltebilirsiniz. Tek slot on altı gigabayt tabii ki D D R dörtte biraz sıkıntı olabiliyordu. Burada performans düşümleri görebiliyorduk. Ancak D D R beşte tek slot taktığınız zaman kendi içerisinde çift kanal gibi davrandığı için herhangi bir performans kaybı yaşamıyorsunuz. Sıra geldi depolamaya. Burada yüksek bir depolama kapasitesini tercih ettik. Kioxia'dan bir terabaytlık M iki S S D kullandık. Gerçekten bir terabayt oldukça yüksek bir kapasite. Sistemin fiyatı uygun fiyatlı olsa da performansı yüksek olduğu için biz burada çok oyunu rahatça depolayabilmeniz adına bir terabaytlık bir kapasite tercih ettik. beş bin megabaytlık bir okuma, üç bin dokuz yüz megabaytlık bir yazma hızı sunuyor. Gerçekten yüksek performansı bu S S D ile yaşayabiliyorsunuz. Tüm parçaları ise Game Booster'dan bu kasanın içerisine toplayacağız. Gerçekten minimal güzel bir kasa olduğunu söyleyebiliriz. Bizim için en önemli detay tabii ki mesh panele sahip olması. Bu sayede sistem içeriye rahat bir şekilde hava alabiliyor ve sistemde sıcaklık artışı yaşamıyoruz. Bu gerçekten kasadaki en önemli detaylardan bir tanesi. Bunun dışında sisteme içeriye rahat bir şekilde hava alabilmesi için dahili fanlarla birlikte geliyor. Önde üç adet emme, arkada bir adet egzoz tahliye fanı mevcut. Bu sayede dört adet fanla birlikte sistemdeki kasayı satın alabiliyorsunuz. Ayrıca bu fanlar Fixed R G B yapıya sahip, yani sabit olarak R G B'leri mevcut. Siz bunları bir kontrolcü üzerinden veya bir uygulama üzerinden değiştiremiyorsunuz. Ancak kendi güzel bir animasyona sahip diyebilirim. Bunun dışında bu fanlar yüz yirmi milimetrelik bir boyuta sahip. İçerisinde beş yüz elli watt seksen plus'lık bir güç kaynağı ile birlikte geliyor. Bu da sistem maliyetini düşürmek açısından güzel detaylardan bir tanesi. Kasada toz filtreleri de mevcut. Hem üst tarafta hem de alt tarafta güç kaynağının fanı için toz filtreleri bulunuyor. Bunun dışında sıvı soğutma tercih etmeyi düşünenler için iki yüz seksen milimetreye kadar olan sıvı soğutmalarınızı bu sistem içerisinde kullanabiliyorsunuz. Bunun dışında üç yüz yirmi milimetreye kadar da ekran kartı desteği sunuyor. Son olarak ön taraftaki bağlantılardan da bahsetmek gerekirse şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi biri U S B üç sıfır olmak üzere üç adet U S B bağlantı yuvası, iki adet jack yuvası, bir adet yeniden başlatma, bir adet güç tuşu, iki adet de bilgili de ön tarafta bulunuyor. Ayrıca temperli camı sayesinde tüm sistemi topladıktan sonra bileşenleri de bu camdan rahat bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Başta da söylediğim gibi bu sistem M D, yani monitör dahil bir sistem ve burada sistemimize eşlik eden monitörümüz yine Asus tarafından, TUF Gaming tarafından V G iki yüz kırk dokuz Q üç A oyuncu monitörü. Gerçekten sisteme uyumlu, sistem için oldukça güzel çalışacak bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Zaten oyun testlerinde yine bu monitörde yapacağız. Bunu görebilirsiniz. yüz seksen hertz'lik bir yenileme hızına ve bir M S'lik griden griye, yani bizim için değerli olan tepkime süresine sahip. Bu sayede gecikmesiz bir şekilde görüntüleri görebiliyorsunuz ve en hızlı şekilde oyuna tepki verebiliyorsunuz. Bunun dışında Fast I P S bir panele sahip, yani az önce bahsettiğim tüm hızlı tepkilerin yanı sıra Fast, yani oradaki hızlı ibaresinin yanı sıra I P S olması sayesinde de renkleri güzel bir şekilde görebiliyoruz. Canlı bir şekilde görebiliyoruz. Siyahları iyi bir şekilde görebiliyoruz.
Burada baktığımız zaman yirmi üç nokta sekiz inçlik bir boyuta ve Full H D çözünürlüğe sahip, sistemimiz için gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. FreeSync Premium, değişken yenileme hızı olan V R R, Shadow Boost, Asus'un aşırı düşük hareket bulanıklığı olan E L M B gibi birçok özelliği de yine içerisinde bulunduruyor. Bu sistemin hediyeli bir sistem olduğunu söylemiştik. Hem de bir değil iki tane hediyesi olduğunu söylemiştik. Şimdi gelelim bu hediyelere. Burada birinci hediyemiz yine Asus tarafından. Asus'un Bluetooth aparatı. Burada görmüş olduğunuz gibi Bluetooth dört sıfır U S B adapter özelliğine sahip olan alıcısını sizlere hediye edebiliyoruz. Bu sayede kablosuz olarak cihazlarınızı çok daha rahat bir şekilde kablo derdi olmadan bilgisayarınıza bağlayabiliyorsunuz. Burada fax makinesi gibi cihazlar olabilir, telefonunuz olabilir, hoparlörünüz olabilir veya gamepad'iniz olabilir. Özellikle notebook kullanıcılarının çok seveceği bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Çünkü orada alışkanlığı olan kablosuz bağlanma özelliğini direkt masa üstünde de devam ettirebiliyor olacaklar. İkinci hediyemiz ise sizin güvenliğiniz için, daha önceki sistemlerimizden de hatırlıyor olabilirsiniz. Mutlaka cihazlarınızdaki yazılımların lisanslı olması gerektiğini tavsiye ediyorduk sizlere. Biz de burada bunu bir adım daha öteye taşımak istedik ve sizler için bir yıllık bir antivirüs yazılımı da bu sistemde hediye ediyoruz. Kaspersky'nin Total Security yazılımı bu sistem içerisinde sizlere hediye olacak. Bu yazılım sayesinde ne mi elde edebiliyorsunuz? Şöyle bir bakacak olursak eğer, antivirüs, kötü amaçlı yazılımdan koruma ve fidye yazılımından korunma, internette güvenli gezinme, mevcut virüsleri temizleme, kimlik avı koruması, takip yazılımı algılama gibi birçok özellikten yararlanabiliyorsunuz bu yazılım sayesinde. Sistem içerisinde bulunan tüm donanımları ve hediyelerimizi tanıdık. Şimdi sıra sistemi toplamaya geldi.
Sistemi topladığımıza göre şimdi o kritik andayız. İlk çalıştırmayı yapıyoruz. Enerjiyi verdik. Sistemimiz ilk enerjiyi aldı. Görmüş olduğunuz üzere fanlar dönüyor. Sistemde elektriksel anlamda bir sıkıntı yok. Hemen burada birazdan belki ekran gelir. Herhangi bir sistem kurulu olmadığı için burada hata alabiliriz veya direkt BIOS sayfasına bizi yönlendirebilir. Ancak sistemde ilk etapta herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Birazdan kurulumlarını yapacağım. Ardından oyun testlerini beraber inceleyebiliriz. Bu sistemi nereden satın alabilirsiniz? Şu anda az önce söylediğim gibi sistemde herhangi bir şey kurulu olmadığı için kendi yerinden başlatıyor. Bunu da yaptıktan sonra devam edelim. Bu sistemi itopya nokta com'un internet sitesinden satın alabilirsiniz. Bunun gibi diğer tavsiye sistemleri de yine itopya nokta com internet sitesinden ulaşabilirsiniz. Bunun yanında tabii ki mağazalarımız da bulunuyor. Mağazalarımızdan da bu sistemi satın alabilirsiniz. Bunun yanında diğer tavsiye sistemlerde farklı bütçeler için farklı ekipmanlarda yine mağazalarımızda sizi bekliyor olacak. Ayrıca zaten video içerisinde belirtmiştim. iki adet hediyesiyle birlikte geliyor olacak bu sistem. Bunun dışında yazılım olarak tabii ki Windows lisansını da almanızı önerebiliriz. Yine yazılımlar kısmında hemen Windows tıklayarak orijinal bir şekilde Windows'u edinebilirsiniz. Böylece bilgisayarınızı daha da güvenli hale getirebilirsiniz. Tüm yazılımlarınızı lisanslı olarak kullanmanızı önerdiğimizi tekrarlamak istiyorum ve ardından şimdi oyun testlerine gidiyoruz.